Evet, bu sefer de sezonun en gözde ürünlerinden biri var Hande'nin elinde. Renkleri muhteşem görünüyor. Uzun askıları renkli. İçi nasıl Hande?
İçerisi tek bölme, çıt çıt kapamalı.
Güzel. Şurası nedir?
Astarsız.
Yıkama talimatı.
Yanlarında.
Do not wash. Yıkamayın diyor. Yıkamayın. Direkt talimatı vermiş. Yıkamayın diyor. Keten. Evet, ürünümüzün kumaşı nasıl?
Keten kumaş.
Güzel. Siyah rengi. Şunun rengine bayıldım yalnız.
Bu vizon diyebiliriz buna.
Çok güzel. Evet. Vizonumuz var. Siyahımız var.
Ve turuncu askısı var. Siyah ve beş kullanılmış.
Askıları farklı renklerde.
Benim favorim gri ve pembe.
Güzel.
Yeşil.
Güzel.
Camel rengi.
Laci.
Lacivertimiz var.
Daha koyusu sanki Camel'ın.
Ee, diyebiliriz. Evet, biraz daha yeşile kaçıyor.
Ve pembiş.
Ve pembe.
Pembe ve lila askısı. Güzel ürün. Ne demek istersin finalde? Finalde ne denir yani?
Genelde ne denir?
Şunu at yere bakalım.
Video mu çekeceğim?
Hı. At sen.
Sen çekmeye başladın.
Çekiyorum ben zaten. Durdurmadım.
Hmm.
Woohoo! Yeah!
Sesleri yapmayacaksın değil mi?
Yeah baby. Yani keşke yan yana atsan da.
İçleri boş ya.